Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Görkem bebeğini kaybediyor. Görkem tabii ki de önümüzdeki bölümlerde hem bebeğini kaybetmekle kalmayacak hem de arkadaşlar e, Fatih'i de kaybedecek. Tabii ki de bu durum Fatih ve Görkem'in ilişkisini bayağı bir etkileyecek. Bunun nedeni ise zaten Fatih bebeği için Görkem'e katlanıyordu ve bu olay da tamamen arkadaşlar bu şekilde sonuçlandığı zaman Görkem ve Fatih arasında hiçbir bağ kalmayacak. Hatta biliyorsunuz önümüzdeki haftalarda yapacakları gerçekten bizleri ekranlara kilitleyecek. Görkem karakterinin oyunları yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve bu durum Görkem'in sonunu getirecektir diye düşünüyorum. Sizler de Görkem karakteri bir an önce Kızılcık Şerbeti'nden ayrılsın ve yeni senaryolar gelmeye başlasın. Özellikle Fatih ve Doğa e, aşkı başlasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.